Buğday Tanesi filmi Avrupa yolculuğuna başladı. Filmin yurt dışındaki ilk galası İsviçre'de yapıldı. Milletvekili Serkan Bayram'ın hayatını anlatan Buğday Tanesi filminin Avrupa'daki ilk galası İsviçre Zürih'te yapıldı.
Bir insan eller olmadan nasıl yaşar abi?
İsviçre'de yaşayan Türklerin büyük ilgi gösterdiği galada konuşan Bayram, filmin engellilere rol model olduğunu söyledi.
Değerli dostlar, aziz milletimizin, Türkiye'mizin değerli insanlarının selamlarını getirdim, muhabbetlerini getirdim. Burada sizlerle hemhal olmaya, muhabbet etmeye geldik. Sinema bahane, sizin içinizde olmak bizim için işin özü.
Galayı organize eden İsviçre Türk Toplumu Başkanı Suat Şahin'e teşekkür eden Serkan Bayram, katılımcılara Buğday Tanesi kitabını da imzaladı. Galada konuşmaların ardından Buğday Tanesi filminin gösterimi yapıldı.
Anlat bakalım, nasıl geçti okul?
Güzeldi. Matematik dersi, resim dersi derdi. Tarih dersi biliyor musun baba? Ben matematiği çok seviyorum.